Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyorum. Uzun bir zaman sonra, bir ay, bir ay oldu herhalde. Bugün sizlerle Bedwars oynayacağım. Bir şeyler anlatacağım falan fistan. Ama ilk önce aşağıdan abone oldun mu? Like attın mı? Abone olduktan sonra yanda bir çan çıktı. Onu tüm bildirimler yaptın mı? Ha? Bekliyorum. Bir beş saniye bekliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam, olduğuna inanıyorum ve videoya geçiyorum. Evet arkadaşlar, oyuna girdim. <clears throat> İlk önce size şunu anlatayım. Şimdi iki yüz elli abone oldum. Yok, iki yüz altmışı geçtim. iki yüz altmış aboneyi geçtim. Ee, çekiliş videosu gelecek yarın. Yarın çekiliş videosunu atacağım. iki yüz elli abone olduk diye. üç tane kategori olacak Roblox'tan. Onu videonun içerisinde söyleyeceğim. Info vermeyeyim. <clears throat> Başka ee, başka ne var? Samet'le arkadaşlığımı kestim. Bunu da söyleyeyim. Onunla bir daha video gelmeyecek. Kapışma videosu da gelmeyecek. Zaten gelecekti ama bayağı bir uzun oldu. Ben de kapışmadım. Ee, sonra ne oldu? Onun arkadaşlığını kestim işte. Ee, neden diye sormayınız lütfen. Başka ne var? Nedense çok duygusalım, bilmiyorum. Çok da duygusal değilim ama bilmiyorum, nedense duygusalım. Ee, on iki tane demir yapayım. Bizimki ne yapıyor? Düşüp duruyor. Tek başımayım. Wow. İyi. Yeşili kırmam gerekiyor. Sana gaming hareketler yapmam gerekiyor. Makromu açmam gerekiyor. Tık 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 diye yol yapmam gerekiyor. Makrocu Arda isposunda. Hemen şöyle alalım. Bilgilendirme videosu ya da çekilişi açıklama videosu. Yok, çekilişi açıklama. Benim kafa yandı yine. Ben anlamadım. Ben anlamadım. Ee, böyle yani. Samet'le arkadaşlığımı kestim. iki yüz elli abone özel çekiliş gelecek. üç tane oyunla ilgili. Bir tanesi oyun değil ama e, başka ne var? Duygusalım. Ee, yeşili kıracağım. Rastgele kırmızıya. Başka. Muz bir abi yapıyordu. Ah, tamam, kırdım.
Bir tane video çektim bununla ilgili. yirmi iki yok yirmi iki dakika. Makro, hadi makro. Helal. Makroyum arkadaşlar ben. Dubrışka dubrışka. Tamam. Kesin gitti. beş zümrüt. sekiz yapalım. Obsidyen yapalım. Koru. Aa, tek biz kaldık lan. Easy. Easy mezi cozy. Dur, altı olmuş. Gidelim base'e. Şey yapayım. Bir tane dinimiz alayım. Bizimki biraz noob herhalde. Düşüp duruyor. Şimdi ben kimi kıracağım? Yok. Birini kırmayacağım. Öldüreceğim. İyi, easy oldu. Ve hem çektiğim video yedi gigabayt mı ne? yirmi iki dakika. Ve inmesi e, ne zaman çekmiştim? Ana, aa, saat onda bir başladım. E, onda mı başladım? Ya, ya onda başladım. otuz dakika sürdü. E, sonra şey oldu. İndirmeye başladım. Saat bir şu an. Halen inmedi. Yani brr, brr, bro. Tamam, biri düştü. Gül kaldı. Gülü de üstün. Yok, ben pro değilim. Ben makroyum. Üstün. <laughs> Saka saka. Sakalan saka gül diye. Arda abi çok komiksin. Aslan niye bana arkadaş kattı? Şimdi üstün yeteneklerimle hayatta kalacağım. Yes. Nereye geldi? Kuru. Ben ne yapayım yani, ben buradayım. Kırıldık mı? Bitti. Ve bizi kıramazlar. Ben obsidyen yapmıştım. Obsidyenin faydaları. Bölüm beş. Ha, iki kişi gelmişler. Gitmem gerekiyor hemen base'e. Ha sen. Bizimki de. Ah, noob çıktı. Ayalar. Öf ya, bizimki noob çıktı ya. Gelsene gelsene geliyorsun. Sen bir izi kuramıyorsun ki. Sadık gelsene gelsene. Geldim ne oldu? Bunlar noob ki.
Ay, Discord'dan sesler geliyor. Sen kime attığını sanıyorsun aslanım? Aslanım ben öldüm mü aslanım? Evet öldüm aslanım. Evet arkadaşlar bu video Skywars. Skywars'a geçiyorum. Bizim bir not çıktı. Bye bye. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Kısaca böyle, yani bu bir duyuru gibi düşünün. Duyuru. Aa, ben doğru klavye kullanmıyorum. Şu an siz sarı olun. Sorry. Bir, iki, üç. Kulaklar, kulaklar için El Fatiha. Oh, ben çok güzel nooblaşmışım be. Bayağıdır oynamıyordum biraz. Abi ama bak iki kişi bana dalıyor. Sen, sen, sensin bana dalan değil mi? Gel gel gel. Gelsin. Dur. Konuşuyorlar bizimkiler arkalardan. Lütfen konuşmayın. Konuşacak konum da yok. Konuşayım. Eğer böyle işte Samet'ten arkadaşımı kestim. Ee, duygusalım. Duygusalım evet. Bas. Aa! Dur. Sorry sorry. Şöyle. Dur hemen gap yemem gerekiyor. Abicim bak. Sinirleniyorum, gelme lütfen. Ha ben bir çıkamadım. Oltam da yok ki. Olta time. Kaç kişi kaldık? Beş kişi. Beş kişi. Beş kişi. Bas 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 bas. I am Demirman. Demirman. Helal lan iskelet adam. Bu oyunu biliyorsun. Ölüyorum.
Pusucular her zaman arkamızda. Kafamda bir ton kafam mı var benim? Kafam mı var? Benim kafam mı var? Kafam, kafam yok benim. Ama comeback atmam gerekiyor. Yoksa öleceğim. Benim arkamda halen herhalde, evet. Ama bak artık sen çok fazla olmaya başladın ha. Öf ya. Tamam, bu video bu kadardı arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu video bu kadardı. Tekrar hatırlatayım. Salı günü yani yarın iki yüz elli aboneye özel şey olacak. Yani çekiliş. Duygusalım. Samet'ten arkadaşlarımı kestim. Bu video bu kadardı. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.